Selam, ben Melih. Bugün duvar kağıt nasıl yapılır size onu göstereceğim. Duvar kağıt basit yapmak. Hani aşırı basit. İlk önce telefonunuzda klasör, yani klasörlerden birine geliyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ana ekran ve kilit ekranı var. Tıklıyorsunuz. Aşağıya gidiyorsunuz. En aşağıda duvar kağıtları. Burada kırmızı olan hareket etmeyen duvar kağıtları. Bu hareket eden, mavi sarı olan da bu hareket etmeyen duvar kağıtları. Evet arkadaşlar, hemen. Evet, gördüğünüz gibi bunlar duvar kağıtları. Buna tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve bakın uygula diyorsunuz ve o koyuluyor. Bakın. Lan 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 lan. Heh, bakın tıklıyorsunuz, böyle oluyor. Videoyu durdurup durdurup yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Buna basıyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. Basıyorsunuz ayarlara. Ana ekran, yani ana ekran kilit ekranı diyorsunuz. En aşağıya gidiyorsunuz. Yani karşınıza böyle bir şey çıkıyor. En aşağıya gidiyorsunuz. En aşağıda şunu arıyor olabilirsiniz diyor. Simge, simge stiliye basmıyorsunuz da duvar, duvar kağıdınızı değiştirmek istiyorsanız duvar kağıtlarına basıyorsunuz ve karşınıza bu çıkıyor. Bu hareketsiz duvar, duvar kağıtları, animasyon duvar kağıtları. Bunlar hep hareket ediyor. Bakın böyle hareket ediyor. Tabii siz burada benim gördüklerimi göremeyeceksiniz. Bunlar şunu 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 şu denizi göremeyeceksiniz sanırım. Bilmiyorum. Ayı falan hepsini görebilirsiniz. Animasyon duvar kağıtları bence çok iyi ya. Bakın. Tıklıyorum, hop, çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu sayede böyle telefonunuz varsa yapabilirsiniz. Annenize sürpriz olarak da yapabilirsiniz. Bu bayağı iyi, bak şu. Buna tıklıyorsun. Bakın lan. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Hop. Bakın parmağınızı nereye yönetirseniz oraya geliyor.
Arkadaşlar. Oğlum yüzümü gösteremiyor mu? He? Parmağınızı nereye yönetirseniz oraya geliyor. Yani aşırı güzel değil mi? Aşırı güzel bu arada. Abi bayağı iyi. Bayağı iyi. Bakın. üç, iki, bir. Dur. Huu. Oh, çok iyi. Oğlum lan. Arkadaşlar bu arada bu benim telefonum. Şimdi buna tıklıyoruz. Bakın telefonu nereye yönetirseniz oraya gidiyor. Hop hop disco disco. Ekrana iyi bakın. Hop hop hop. Evet bu şekilde o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman görüşürüz.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını, sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.